Evet, selamlar hepiniz, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, bugün beş saat kırk dakika bastık. İstesem çok daha fazla çalışırdım ama bu kadar çalıştıktan sonra artık bir stop verip dışarıya falan çıktım biraz. Şimdi ne yaptım? Ee, bir program çıkarmıştım aslında. Şöyle bakmak isteyeceğim bir dakika. Şimdi şöyle bir program yapmışız. İki T Y T fen denemesi. Ee, bir tane T Y T geometri çözecektim. Çözmedim onu. Belki şimdi çözerim. Ee, ama bilerek onu karalamışım zaten çözmeyeyim diye. Ee, bir T Y T matematik denemesi çözdüm. Ee, iki T Y T fen, bir tane T Y T matematik. Şimdi ilk, ilk T Y T feni çözdüm, dedim ki bunu şey olarak al, e, almayacağım dedim. Yani ona öylesine çözdüm. Kaç net geldiğini tam hatırlamıyorum ama işte yanlışları falan yine özümsedik. Sonra dedim ki şöyle bir tane T Y T sayısal genel denemesi yapayım. Ee, yani fen ve matematik olarak tek oturumda çözdüm. iki saat on dakika verdim ikisine. altmış soru iki saat on dakika kaç oluyor? yüz otuz. Soru iki dakika falan vermişim yani neredeyse. O tarz bir şey. Ee, nasıl netler yaptık onu söyleyeceğim şimdi. İşte on üç yetmiş beş buradan geldi. Ee, buradan da otuz dört yirmi beş geldi. Yani toplamda kırk sekiz net. altmış soruda kırk sekiz net geldi. Ee, bu arada bu üç D'nin üçüncü denemesi. Ee, kolay seviye olarak geçiyor. Ama bu ikinci denemeden daha fazla net yaptım. Bu da işte bildiğiniz üzere fen denemeleri. Ya bunda çok değişken oluyor yani netlerim. Çok değişik. Mesela on yedi on sekize çıktığım oluyor ve yanlışlarım gerçekten çok absürt yerlerden geliyor. Bak mesela buralar falan. Okey, okey, full. Tamam mı? Bak zaten yanlışları kesiyorum arkadaşlar. Çünkü uyuz oluyorum. Ve e, sürekli görmek istiyorum. Mesela burada birinci ve yedinci kromozom olduğundan crossing over yok. Ee, ve bu bir bitki hücresi. Homolog kromozomların bağımsız dağılımı. Çünkü büyük S küçük s, büyük D küçük D. Zaten bunun bir mevzusu vardı. Onu okuyacaktım falan filan. Ee, öyle. Değişik sorular vardı. Bir de molekül, e, atom tarzı bir soru vardı. O değişikti falan böyle. Can sıkan şeyler oldu. Aslında bugün video atmayacaktım da atayım dedim. Öyle. Ne zamandır video atmayayım, atmıyordum, at, atayım falan dedim. Ondan sonra şöyle notlarım falan vardı biliyorsunuz. Bayağı bir not falan çıkardım. Şurada yani hepsi. Bayağı kitap şeklinde. Sonra artık e, bu aralar geometriyi bayağı net arttırmak istiyorum. E, genelde bu çözüm üç denemede şey yaptım. E, geometrileri güzel yaptım ama şimdi bu beş kırkı büyük ihtimalle altı buçuk E, altı kırk falan yaparız rahat bir şekilde. Belki de yedi yaparım. Topluluk kısmına paylaşırım. Hadi takip edin topluluğu da. Ee, şimdi biraz T Y T'den, T Y T geometriden video izleyeceğim. Bu arada şu, şöyle bir şey aldık. Bu güzel bir şey olabilir ya. İşte biraz T Y T'den falan şu an T Y T geometriden video izlerim. Ee, oradan da bir net arttıracağız hocam. Öyle yani. Bu videoyu acaba şimdi atsam mı ya direkt? Hadi öyle bir çılgınlık yapıp direkt atacağım ya bu videoyu. Ee, bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenip yorumlara bir şeyler yazmayı unutmayın. Cevaplarız, konuşuruz, sohbet ederiz. Bu arada yorumlarda Discord var. Gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve görüşürüz. Riot ne alaka lan?